A B C D paralel kenar D A E üçgeninde F ve G orta noktalar. Evet, bu üçgenin alanı isteniyor bizden. Tüm alanı yetmiş iki santimetre kare olarak vermiş soru bize. Şimdi F G orta noktaları birleştiren doğru parçası olduğundan dolayı öncelikle F G D A'ya paralel olur. Ve bu paralellik sayesinde bu iki üçgenin benzer olduğunu söyleyebiliriz. Benzerlik oranını ifade etmek gerekirse bir bölü iki parçanın bütünü oranından bir bölü iki olduğu söylenir. Benzerlik oranı bir bölü iki ancak alanla ilişkisi hatırlanmalı burada benzerlik oranının. O da şöyleydi. Benzerlik oranının karesi alan oranına eşittir. bir bölü iki idi benzerlik oranı. O halde karesi bir bölü dörttür. Bu üçgenin alanının büyük üçgenin alanına oranı bir bölü dört olduğu söylenebilir. Buraya A dedikten sonra büyük üçgenin alanına dört A, yani bu kısma da üç A kalacaktır diyebiliriz. Şimdi paralel kenarın tamamı yetmiş iki santimetre kare ise paralel kenardaki özelliklerden biri hatırlanmalı. Bu üçgen tüm alanın yarısı kadardı. A B C D yetmiş iki ise bu üçgen otuz altı santimetre kare olur. üç A, A da dört A otuz altı santimetre kare ise A dokuz santimetre kare olarak bulunur. Bizden de o isteniyordu.